Efendim herkese selamlar. Teknolojik Çeyiz serisinin ikinci videosu, fark edebileceğiniz üzere evimizde kullandığımız TP-Link'in akıllı ürünleri. Şimdi burada birbirinden farklı ama temelde hepsi internete bağlanan, telefonunuzla kontrol edebileceğiniz dediğim gibi akıllı ürünlere bakacağız. İlk olarak isterseniz işin biraz eğlenceli tarafıyla başlayalım. TP-Link'in Tapo L920 olarak geçen Wi-Fi bağlantılı RGB LED aydınlatma ışıkları. Şimdi bunu aldığınızda arkadaşlar işin güzelliği Philips'ten farklı olarak herhangi bir köprü almanıza gerek yok. Bu kutuyu aldığınızda zaten içerisinden adaptör çıkıyor. 5 metrelik 16 milyon renk gösterebilen şerit çıkıyor. Bu arada siz bunu 5 metre olarak kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz uygun yerlerinden keserek uygulamak istediğiniz yere uyguladıktan sonra Tapo uygulamasıyla beraber renk geçişlerini değiştirme, rengin şiddetini değiştirme, uygulamanın içerisinde farklı renk efektleri var. Mesela işte müzik bile var. Yani duyduğu müziğe göre ışıkları hareket ettirsin bile var. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Benim odam zaten malumunuz. Ben daha önceden bir sürü RGB ışık aldığım için bunu sevgili eşimin makyaj yaptığı bir konsolu vardı. O konsolun arkasına LED aydınlatmayı döşedik. Adaptörüyle beraber fişe taktık. Tapo uygulaması üzerinden cihazla eşleştirmesini gerçekleştirdik ve kullanıma hazır. Şu anda uygulama üzerinden girdiğinizde bu LED aydınlatmayı açabiliyoruz. İşte dediğim gibi renklerini değiştirebiliyoruz vesaire. O şekilde kullanıyoruz. Bundan bir tane daha var. Onu da daha yapamadık. Orada elektrik bağlantısı yok. Yani fiş bağlantısı yok. O yüzden yapamadık. Banyodaki banyo dolabının aynasının arkasına yapacağız. Hem biliyorsunuz bu ışıklar böyle çok hoş görünüyor. Hem istediğiniz zaman rengini değiştirip eve farklı bir hava verebiliyorsunuz vesaire. Bunu isterseniz bilgisayar monitörünüzün arkasına yapın, isterseniz böyle masanın yanlarına yapın benim gibi vesaire. Tamamen sizin hayal gücünüze, nasıl bir şey istediğinize bağlı. Böyle direkt al kullan şeklinde güzel bir akıllı aydınlatma. Burada akıllı bir priz görüyorsunuz. Bunda toplamda bende 3 tane var. Farklı kullanım şekilleri var ama benim kullandığım şekli şu. Ben çok unutkan bir adamım. Eşim de biraz öyle. Bir tanesini mutfağa taktık. Kahve makinesini açık unutuyoruz diye. İnternete bağlı olduğu için ben evden dışarı çıktığımda aa kahveyi açık unutmuştum deyip uygulamaya giriyorum. Bu prize kapan komutu veriyorum ve prizin üzerinde ne bağlıysa elektriği kestiği için otomatik olarak o da kapanıyor. Bir tane salonda var. Özellikle ütü yapılan yerde eşime dedim bunu mutlaka burada kullanalım. Çünkü ütü biliyorsunuz unutulduğu zaman yangın çıkartabilme potansiyeline sahip. Ve insanın aklı hep ya unuttum mu çıkarttım mı falan olduğu için evden çıktınız ya ütü prizde miydi değil miydi açık mı unuttum falan Şeyine düştüğünüz an direkt uygulamadan kapatıyorsunuz ve elektrik kesildiği için ütü fişe takılıysa bile artık elektriği kesildiği için çalışmayı durduruyor. Bir tane de farklı bir yerde var yine hani lazım olursa falan diye. Yine uygulama destekli, yani evinizdeki internete bağlıyorsunuz Tapo uygulaması üzerinden bu prizi. Ardından uygulama üzerinden isterseniz şöyle kullanımları da var. Mesela gece yatacaksınız. Sabah kahve hazır olsun istiyorsunuz. Filtre kahve makinesinin suyunu koydunuz. Kahvesini koydunuz. Prize taktınız ama çalış komutu vermediniz. Elektrik yok, yani kapalı bu Tapo. Uygulamadan giriyorsunuz. Diyorsunuz ki sabah 8'de bu prizi aç. Sabah 8'de priz açıldığı zaman filtre kahve makinesi otomatik olarak çalışma moduna geçiyor. Ve siz atıyorum saat 8.30'da kalktığınızda filtre kahve makineniz çalışır, hazır durumda. Gidip oradan kahvenizi alabiliyorsunuz. Farklı şekilde kullananlar da var. İşte ben evde olmadığım zaman ışığı açıp kapatayım, işte hırsız evde olduğumu anlasın gibi falan. Hani farklı kullanım şekilleri var. Yine uygulama üzerinden dediğim gibi zamanlama vesaire gibi ekstra özellikleri var. Benim kullanım şeklim daha çok ya biz evde işte bir şeyleri açık unutuyoruz, gidiyoruz. Eve dönmeye gerek kalmadan prizi kapatalım, kafamız rahat etsin. Olay bu. Yani benim kullandığım şekli bu. Bir üçüncüsü IP kamera. Bunu istemiş olmamın sebebi daha çok evdeki kedileri izlemek biz evde yokken. İki tane kedimiz var. Özellikle işte arkadaşımızda kalmaya gittiğimizde ya da işte bir tatile falan çıktığımızda kedilerin durumunu görmek, onları kontrol etme amaçlı kullanıyoruz ama ebeveyn kontrolü olarak kullanabilirsiniz. Bir hırsızlığa karşı önlem olarak kullanabilirsiniz. İşin güzelliği, yani bu kameranın güzelliği, modeli Tapo C200 bendeki. 1080p kayıt yapan ve güvenlik kameralarına göre görüntüsü iyi olan bir kamera. Zaten çekmiş olduğum detay görüntülerini size vereceğim. Onun dışında dönebiliyor yapısı sebebiyle hem yukarı aşağı hem sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz evde olmadığınız anlarda uygulama üzerinden. Hareket algılama özelliği var. Üzerinde mikrofon ve hoparlör olduğu için hani işte kedinizi diyelim izleyelim. Kedinize seslenip çağırabiliyorsunuz ya da ebeveyn kontrolü olarak kullandığınızda hani çocuğunuza şey yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda hani güvenlik kamerası olarak kullandığınızda bu hem görüntüyü hem sesi de kaydedebiliyor. Üzerinde bir SD kart girişi var. 128 GB'a kadar isterseniz oraya kaydedebilirsiniz. İsterseniz bulut depolama servisi var ücretli olarak. Onu satın alıp benim işte kayıtlarım buluta atsın diyebilirsiniz. Gece görüşü var. Burada da zaten yazıyor 30 metreye kadar. 30 feet diyor gerçi. 30 feet tam 30 metre olmuyordur. Ona bakarsınız. Genel olarak böyle hani Günümüz bir IP kamerasından bekleyeceğiniz tüm özellikleri kapsayan bir IP kamera. Biz dediğim gibi daha çok kedileri kullanmak, kedileri <laughs> izlemek için daha doğrusu kullanıyoruz. Aslında bu TP-Link'in ürünleri arasında benim için en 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 önemlisi arkada duran Wi-Fi 6 destekli 3 birimli AX1800 olarak geçen Deco'nun X20 mesh sistemi. Benim bir tane videom var. Hastasıyım serisinde neden mesh sistemine bu kadar aşık olduğumu anlattığım. Eğer ya nedir bu mesh sistemi ben bilmiyorum diyorsanız o videoyu yukarıya linkleyeceğim, mutlaka izleyin. Kabaca benim bugüne kadar evdeki internet çekim problemini en net şekilde çözen bir sistem. Güzelliği şu, şimdi bu 3 birim olduğu için bunlardan bir tanesini modeminizin yanına bağlıyorsunuz. Diğer ikisini de evin modeme uzak olan, ben mesela birini salona koydum, birini içerideki yatak odasına koydum. Bağlıyorsunuz, yani fişe takıyorsunuz diğer iki birimi. Otomatik olarak zaten kablosuz eşleşiyorlar ve siz evde nereye giderseniz gidin Wi-Fi çekim kalitesi hep en üstte, hiç şaşmıyor. Ve işte menzil genişleticiler falan gibi olmadığı için tek bir ağ telefonunuzu bağlıyorsunuz. Evde diyelim buradasınız, buradaki birime bağlanıyor. Salona geçtiniz, salondaki birime bağlanıyor ve bunu otomatik yapıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Bir de Wi-Fi 6 desteklediği için şimdi ben buluttan oyun oynamak istiyorum. Ne bileyim işte dosya transferleri, hani işin upload kısmını çok kullanıyorum. Yeni eve geçtiğimde internet paketimi gigabit internete yükselttim. Wi-Fi 6 ile beraber o gigabit interneti verimli bir şekilde kullanmam lazım vesaire vesaire deyince hem 3 birimli olması hem de Wi-Fi 6 destekli olması bu evin bütün internetle alakalı şeylerini çözdü. Şu an evimde hem hız olarak hem çekim kalitesi olarak tamamen böyle pürüzsüz, sorunsuz bir internete sahibim. Tavsiyem şu, şimdi Wi-Fi 6'ya benim gibi hani işiniz internetle ise evet ihtiyacınız var ama ya Kerem biz işte 3 oda bir salon evde oturuyoruz. İnternet evde bazı noktalarda çekmiyor. Hani bunu çözmek istiyoruz ama hani bu pahalı bir model. O kadar para vermek istemiyorum diyorsanız benim eski Deco E4 2 birim almanız yeterli. Hani 3 birime de gerek yok. Çok büyük bir eviniz yoksa. Deco E4 alın, 2 birimli alın. Gerçekten mesh sistemi evin Wi-Fi problemini bugüne kadar gördüğüm en sorunsuz, en net şekilde çözen teknoloji. TP-Link'in de ben daha önce Hardware Plus zamanında da çok incelemesini yaptığım için çok deneyimim var. Gerçekten sorunsuz. Yine tabii ki telefonla uygulaması var. Bağlıyorsun. Gerekli bütün ayarları oradan yapabiliyorsun.
Bir kere kuruyorsun. Kurman da yani 10 dakika sürmüyor, merak etmeyin. Çok basit, hani bu işlerden anlamayan biri bile çok kolayca kurabilir. Ondan sonra da sorunsuz bir internete kavuşuyorsunuz. Genel olarak benim şu anda evde kullandığım, sağ olsun TP-Link'in desteğiyle, hani ürün desteğiyle beraber kullandığım ürünler ve yaptıkları işlevler, benim kullanım şekillerim bu şekildeydi. Ürünlerin satın alma linkini yine açıklama bölümüne koyacağım. Oradan güncel fiyatlarına, işte genel ürün özelliklerine vesaire bakabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.